Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videomuzla karşınızdayız bugün. Bugün incir aromalı dondurma yapacağım ve incirli süt yapacağım. Bir videoda iki farklı soğuk içecek çeşidi yapacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Tam da incir mevsimi. Dalından gidip incir topluyoruz. Hadi bakalım, gelin gidelim.
Şimdi ağacımızın başına geldik arkadaşlar. Şimdi incirleri toplayacağız. Şöyle bakıyorum ağaca. Size de göstereceğim hemen. Siz de bakın. Şöyle gördüğünüz gibi incirlerimiz. Olan incirlerimizi göstereyim. Görüyorsunuz. Orada bir tane açmış. Bakın şurada altta bir tane var. Hemen şurada bir tane daha rengi dönmüş var. Şurada bir tane var. Şöyle bir tane alalım. Şurada bir tane var. Onu da alalım. Dikkat edin. Sütünü, şu sütü elinize bir yerinize akmasın. Çok fena kaşındırıyor. Onu da belirtelim. Poşetimize ekliyoruz bunu da. Şurada görüyorsunuz. Hemen bunu koparalım. Bakın bu gül gibi açıyor bu incir. Çok güzel, lezzetli bir tadı var. Bakın sütüne. Bahsettiğim süt bu arkadaşlar. Dikkat edin. Onu da yerine koyalım. Bakın bunlar gün be gün kızararak olgunlaşıyor. O zaman topluyoruz. Şurada bir tane daha görüyorsunuz. Yakından göstereyim. Şurada. Bu da tam anlamıyla olmamış. Bakalım. Evet. Bir, bir gün daha ister. Başka göremiyoruz. Şurada yukarıda bir tane açmış olarak var. Son olarak onu da alalım tam karşıda.
Sevgili arkadaşlar, şu anda incirlerimiz hazır. Hemen bunları şu şekilde soyacağım. Göstereyim hemen. Şöyle bir kenarını alalım tabağın. Az önce de gördüğünüz toplarken taze, doğal dalından
Şu şekilde soyacağım bunları. Çok kolay soyuluyor, rahat soyuluyor bu arada. İncirlerin farklı farklı çeşitleri var. Hepsinin farklı isimleri var. Tam olarak bilmiyorum ama bu incir çeşidi, bu ağacımızdaki incir çok farklı bir incir. Çünkü bu gül yaprağı gibi açılıyor. Az önce toplarken de biraz bahsettim size. Çok çeşit incirler var. Hatta bazı incir ağaçları var. Onda meyve üretmiyor. Tumam diyorlar ona galiba. Öyle bir özelliği var. Ağaçta böyle meyve olmuyor. İncir gibi oluyor aslında ama yenilmiyor. Tumam diyorlar ona burada. Sanıyorum öyleydi. Ben bunu sorduğumda çiftçi arkadaşlara söyledikleri şöyle oldu. İki ağaç çeşidi varmış. Biri dişi ağaç, biri erkek ağaçmış. Dişi ağaç meyve verirmiş. Diğeri tumanmış. Yani meyve değilmiş. Erkek ağaçta çıkan yine meyve şeklinde incire benziyor aynı ama bu şekilde olmuyor. Ağacın dalındayken çürüyüp yere dökülüyor. Ona da tumam diyorlar. Onu aşılamak gerekiyormuş. Meyvesini yiyebilmemiz için. Meyve haline getirebilmemiz için. Öyle bilgi edindim bu arada. Soymaya devam ediyorum. Bakın bu bayağı ballı. Hanifi Bey. Onunla kulaklarını çınlatmış olalım. Onunla da yakın zamanda doğal ürünlerle alakalı yaptığı zaman köye gidip çekimlerini yapacağız doğal ürünlerin. Ve o doğal ürünlerini, kendi ürettiği ürünlerini, mesela köy yapımı doğal tuzlu yoğurt yapıyor, doğal reçeller yapıyor. Kendi ürünlerinden, kendi bahçesinden tamamen. Buna benzer ürünler elde ediyor. İşte o ürünlerin yapım aşamalarını çekeceğiz Hanifi Bey'le beraber. İlerleyen süreçlerde kanalımızı takipte kalın. Bu şekilde projelerimiz var. Hemen bunu robotumuzdan geçiriyoruz. Şimdi şu şekilde bir kıvam aldı. Gösterelim. Şimdi hemen tenceremize bir litre sütü döküyorum. Bir su bardağı şeker atıyorum. Şimdi şöyle yarım yemek kaşığından biraz fazla, hatta bir yemek kaşığı yapabiliriz. Dondurma tozu ekliyorum. Bol olsun. Malzemeyi hep bol kullanma taraftarıyım. Hemen bunun altını açıp ısıtmaya alacağım. Şimdi bunu karıştırıyoruz sevgili arkadaşlar. Isınma seviyesine geldi mi içerisine inciri ekleyeceğim. Şimdi incirimizi ekliyoruz bunun içerisine sevgili dostlar. Malzemeler bayağı bol oldu bu arada. Onu da belirteyim. Yoğun bir kıvam, yoğun bir lezzet elde etmeyi hedefliyorum. Ve hissettiğim kadarıyla da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bunu karıştırıyoruz.
Herhangi bir gıda boyası, herhangi bir doğal olmayan ürün kullanmıyoruz arkadaşlar. Altını da ocağın kısıyorum. Kısık ateşte. Bunu uzun bir süre böyle ısıtacağım. Maksat içerisindeki sıvı miktarını buharlaştırmak. Sıvı miktar buharlaştığı zaman difrize beş altı sefer geçirip çıkarmayacağız. Bir kere de ya da en fazla iki kere de bu işi sonuçlandıracağız. Görüyorsunuz şöyle bir kıvam aldı. Normalde bu incirden belben de yapılır. Bu şekilde içi alınıp kıyılır. Böyle bir tülbentin üzerine serilip kurumaya bırakılır. Kuruduktan sonra böyle Malatya pestili tarzında ince bir tülbentin üstüne ince bir tabaka serilir. Malatya pestili tarzında olup onu da katlayıp katlayıp yersiniz. Belben derler ona burada. Onun da yapımını Antakya Çarşısı sayfasıyla birlikte yapacağız ilerleyen zamanlarda Hanifi Bey'le. Evet sevgili arkadaşlar, yaklaşık yirmi dakikadır kaynatıyorum. İçindeki su miktarı buharlaşsın diye. Şimdi altını söndürüyorum. Plastik kaba koyacağım için birazcık soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra kabıma ekleyip difrize atacağım. Şimdi söndürelim. Şöyle buharını da biraz atalım. Şimdi biz bunu soğumaya bırakalım. Biz de bu arada incirli sütümüzü yapalım. Bu burada soğuya dursun. Şimdi incirlerimizi buraya atıyorum. Çeker mi acaba?
Bilmem, çeker bence.
Biraz yorulsun. Sonuçta makine. Birazcık yorulacak. <laughs> Çekmedi. Diğer makineye atacağız. Biz dedik yumuşaktır belki çeker dedim ben ama denemek istedim şansımı. Bir kere daha gördük ki üstteki sadece sıvı şeyleri çekiyor. O yüzden bunları buraya atalım. Kamil içini göstereceğim, döneceğim. Şimdi arkadaşlar dökelim içerisine. Sütümüzü de ekliyorum. Yarım litre süt ekliyorum. Her zaman olduğu gibi Belen çök kömür çukuru pekmezini bundan da ekleyelim. Doğal bir pekmez, bakın. Köpük sesleri buraya kadar geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen robotumuzu tekrar takıyoruz bu robotumuzu. Bu robotu öyle bir ilginç yapmışlar ki bunu takmadan bu çalışmıyor, bunu takmadan bu çalışmıyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor bu durum. Her seferinde hepsini takmak zorunda kalıyorum. Şimdi meyveli sütümüzü yapıyoruz.
Meyveli sütümüz şu anda hazır. Dondurmamız da soğumuştur. Dondurmamızı şu anda ekliyorum sevgili arkadaşlar. Dondurmamız hazır. Şimdi bunu oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğiz. Sonrasında difrize koyacağız. Yaklaşık bir dört beş saat sonra tekrar çıkartıp bakacağız durumuna. Bir tur gerekirse blenderdan geçirip sonra tekrar koyacağız. Bir beş saat sonra, altı saat sonra dondurmamız mükemmel bir şekilde hazır olacak.
Şimdi arkadaşlar incirli sütümüz hazır. Gördüğünüz gibi incirli süt hazırladık. Hemen incirli sütümüzün şöyle gösterelim. Tadına bakacağız. Güzel bir lezzete benziyor. Daha henüz tadına bakmadım. Ben de merak ediyorum nasıl bir lezzet. Şöyle bakalım. Acımtırak bir tat var içerisinde. Ee, kötü bir tat değil ama bu kesinlikle. Böyle biraz acımtırak tat var ama o acımtırak tat daha sonra kendini sevdiriyor yani o şekilde. Gayet güzel, farklı bir lezzet. Dondurmamızı deniyoruz. Arkadaşlar incirli sütümüzü denedik. Tadına baktık. Şimdi incirli dondurmamızın tadına bakmaya sıra geldi. Bakalım incirli dondurmamıza. Şöyle görüyorsunuz. Kıvamını da göstereceğim size şimdi. Şuradan şu şekilde alacağım. Sünen bir yapısı var dondurmamızın. Şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde. Böyle sünen bir yapısı var dondurmamızın. Böyle bir kıvam yakaladık. Şimdi tadına bakalım. Koparamıyorum dondurmayı. Harika bir tadı var. Gerçekten incirli süte göre dondurmasının tadı, lezzeti daha güzel. İncirli sütte biraz tatlı sert bir lezzet vardı. Bunda da tam tersi, sanki böyle hafif bir e, yanık tadı tarzında ağzınızda böyle bir hafif, çok hafif yanmış hissi veriyor size incirin tadı ama aslında incirin çekirdekleri robottan geçtiğinde onlar parçalanıyor sanırım. Onların içindeki lezzet böyle bir hafif acımtıraklık veriyor. Çünkü bildiğimiz kadarıyla rakı yapımında da incir kullanılıyor. Bu acımtıraklık ben oradan tahmin ediyorum. Yine çok emin değilim ama muhakkak ki öyledir. Çünkü başka hiçbir şeye koymadık içerisine. Ama mükemmel bir tadı var, onu söyleyeyim sizlere. Gerçekten harika, enfes bir lezzeti var. Hepinize teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi ne olur unutmayın. Ne kadar çok beğeni o kadar bizim için iyi. Böyle videoların devamı için beğeni çok önemli dostlar. Sizlerden beğenileri bekliyorum. Kanalımıza da abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.